Brother.
Malaysia. Malaysia.
Malaysia, Malaysia, Bangladesh, Bangladesh, Indonesia.
Indonesia.
Nice to meet you. Eid Mubarak. Bye. <laughs> Şimdi sigaraları içiyorsunuz, but don't throw it street, okay?
Yeah, yeah.
Okay. You can put, I don't know where. Bak şimdi birinci parti namaz kılınmış. Biz de ikinci partiye geliyoruz. Hilal geç göründüğü için hilali görememiş. Ee, Müslüman kardeşlerimiz bayramlaştılar. Sigaraları içtiler burada. Hatta ben onların birçoğunu uyardım. Bak dedim, bir yere atmayasınız. Tamam tamam abi dediler. Ee, bak. Görüyor musun sigaralara bak. Yani ya sadece Japonlar değil. İnanın bir kilisenin önünde de çıksa Hristiyanlar veya bir sinagogun önünde de çıksa e, Yahudiler, böyle caminin önünde, ibadethanenin önünde sigara içip atmazlar yani. Gördünüz değil mi sigaraları? Bak. Yani Japonya'da normalde çöp bulamazsın yani her taraf. Evet. Maalesef böyle işte.